Arkadaşlar, merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, merhaba arkadaşlar, merhaba arkadaşlar. Bugün ben hasta doktor oldum. Bakın Levent geldi. E, geldiği e, özel özel ben özel doktorum diye yaptım yani. Yoksa hiç kimse yapmıyor. Bana nasıl e, yapılır diyor. Önce hasta yerine giriyormuşuz. Sonra e, şey iğne alıyormuşuz. Sonra hastamızın yerine gidiyormuşuz. Sonra ins, e, hastaları çağırıyormuşuz. E, şey anlamadım. Bir dakika bir daha bakayım, ben anlamadım. Buradan da herhalde şey yapıyoruz. E, elektrik gidince e, yap, elektrik geri geçiriyoruz. Hemen hastamızı seçiyoruz. Hasta benim yerim neresi? He, üçüncü sırada. Hemen yeni hasta çağıralım. Aha, adı ne? Zengin. Bak adı Zengin. Bak. Bak hiç ki böyle bir isim görmedim bak. İyisin. Şimdi sana şey e, iğne getirelim. Haydi gidelim. Burası değil. Hemen şurada rastgele salgın virüs. E, virüs diyorum. Ya, yanlış hasta burada. Şey işte e, iğne aldım. Sen bunu iyileştirecektin. Ee, insan nerede? Adı ne lan bunun? Bak çok yakın. Erik mi? Yakışıklı bir isim. Neye sıkıyorsunuz siz? Bana sıkar mısınız acaba? Burası hiç kimse yok ama içerideki hastaya ne olmuş bakın ya. Bunlar hiç hasta. Git yerinden git. Allah Allah. Hemen geçelim. Ay, kapatmışım ya kapıyı. Şöyle yapayım. Çıkayım bir. Acaba ne yapayım?
Ne oldu? Korktun mu? O ses de ne? Ya ne var? Bak. Kahve var, ister misin? Bana saldırıyor. Gel buraya. Gel buraya sen. Gel buraya. Gel. Korktun değil mi? Ben kelepçeleyeceğim. Aa, arkadaşlar. Hasta beni. Gibi. Ben onu iyileştirecektim. Bu nasıl? Ya bak şu hiç yakışıklı olmadım ya. Beni yüz boyum hiç yakışıklı değilim. Bak ben yakışıklı değilim. Bir dahakine yakışıklı olabilirim. Ee, açar mısınız? Bu ne? Ne? Acaba bu ne? Ee, oy oy. Şurada ne oluyor? Lan ne yapmışsınız? <laughs> Ben bunları daha görmekle dayanamayacağım, gidiyorum ben. Oley! E, görecekmişim. Her şeyi görecek. Yok bu değil. Hayır bu değil. Bu asla değil. Bu hiç olmaz. Bu asla. Hayır. Bu ne şimdi? Hayır. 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 Gibi ama hayır. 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 Oo, bu güzel, bu olur. Yakışıklı. Ben nereye geldim böyle? Ve zorla buraya sokmuşlar. Allah Allah. Ee, ben şey aldım. Ee, ile. İle evet. Burada şey de var da. Yani böyle hemen iyileşiyor. Bir saniyede ama o paralı. Benim param. O sesi kim yaptı? Bu benim değil. Ne olmuş lan oraya? Gitmiş bu falan. Benim yerimde hiçbir sıkıntı yok. Derken burası benim mi? Evet. Gitmiş hasta. Hasta bazen. E, o sesi kim çıkarıyor? Ah. Lan.
Bir dakika kaçmam lazım. Kelepçem nerede benim? Kelepçemi cebime koyayım ya. Bak önemli olur. Arkadaşlar bu gözlük gibi ama siz öyle gözlükler falan. Hastaydı oldu. Ben yine yanlış yerlere yapmışım. Ben kendime kahve bulmam lazım çünkü çok yoruldum. Nereden dolduruyorum? Kontrol odasında kahve var mı? Yok. Kahve kahve kahve. Kahve istiyorum. Boş bardak mı içeyim? Burada mı? Herhalde bu. Hadi koyayım. Bana şuradan bir içecek yap. Şuradan bana bir kakaolu süt yapar mısın? Ya çalış sana. Kakaolu süt. Çok severim. Doğdu mu? He, doğmuş. Yoruldum arkadaşlar, içeyim ya. İnanmayı unutmuşum. Hastaya iğne yapmaya gidiyorum. Hasta. Ben onu kurtarmam lazım ama çok geç kaldım. Geldim. Hasta geldim. Büyük kollar birleşmiş. Benimkine hiç sorun yok. Lazım onu. Oo. Düzeltmem lazım. İğne yapamadım diye arkadaşlar. Şey. Yaptım. Hı. Ahtapot kafaları oldu. Ahtapot kolları oldu ama kafasında. Artık kafası yani kafasında oldu, şapka gibi kullanabilecek. Ben iğne alayım geleyim çünkü çok uzun oluyor. Arkadaşlar geldim de kaldı canım. Şunu yapabilsem sana. Ne güzel olacaktı, öyle teknoloji gelişti mi? Keşke öyle teknoloji olsa da. Şuraya gel buraya. Al şunu. Bağırmayı da kapat.
Daha da uslu ol. Bak seni yere attım. Ben kontrol edebiliyorum. Bir daha yaramazlık yapma. Yoksa kontrol ederek seni görüntülüyorum. Git buradan. Şimdi buradan git. Git buradan. Konuşmayı da öğrenmiş ya. Ben gidiyorum arkadaşlar. Kendi bildim mi? Acaba hangisini alsam? Argonella mı? Necromella mı? Organella mı? Kameli mi? Ar Argonella güzel geldi ismi. Aldım mı? Aldım. Hemen hastama geleyim. Bunun ten rengini de biraz sevdim biraz severim. Git ya. Allah Allah. Git buradan. Ne oluyor bu ne? Ne oluyor? Kelepçemeli, kelepçemeliyim. Gel buraya. Gel buraya. Gelir misin buraya? Gel. Tamam. Bir bağlan lütfen. Gel buraya. Gel buraya. Bir dakika. Sen burada bekle. Lan, kelepçelemiyorum ama yine burada. Şuraya gir. Açabilir misiniz burayı? Atış bana bulaştı. Yardım et. Olmadı bu. Olmadı hiç.